Ta sardığımı sarıyor ya.
Ha, şu an başlattım zaten.
Ay amına koyayım.
Bunu çekek zaten şey yaparım.
Karlı harita.
Arcade serisi diye baş paylaşırım zaten.
Evet, arcade mini seri yaparsın
Mis.
Evet.
onu. Yazarsın.
Hı hı. Aynen.
Şimdi burada
Sonunda da Hasan'la oynamayasın. Hasan'la oynama.
Ben seninle oynayacağım. Talha harbiden oynayacağım.
ben şimdi ben sana senin şey gururunla oynayacak şimdi o.
Şimdi
O da olur.
oynayacağız da.
Yani Sneak ben Sneak alımı.
Gururunla oynarım senin. Senin gururun. Outpost ele geçir diyor. Hah şurada.
Outpost, Liberate Outpost.
Metin abi sessiz olalım. İlerleyebiliyorsak eğer.
Oo, oo, bayağı adam varmış lan.
19 Metin abi çok değil ki.
He,
19 çok mu ağzına kırayım?
yürü. Öyle bir heyecan katayım dedim lan. Ha bak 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 mesela bu sesi şu an duyuyor musun?
Tamam.
Far Cry 3'teki mesela bu ses.
Hay senin ağzına tüküreyim.
Az önce geldi de.
Metin abi ben duyuyorum bu arada.
Ağzına sıçtım üzerinden böyle atlarım seni ama.
Ay bir şey olmadı. Bir şey yok abi, bir şey yok.
Ay kız.
Yok bir şey yok bir şey olmadı.
Allah çıkamadım.
Hop kardeşim bu gitti.
Lan nerede adam? Ben nerede görüyor?
Olmaz oldu.
Bu da gitti. Bu da gitti.
Da gitti. Bum bum bum.
Nasıl ya?
Bom bom bom.
Öldü. Sniper varmış ya. Beni niye görüyor?
Bu gitti.
Aha.
Bom bom bom.
Anayı bak gene anayı kaldı.
Sniper aldın mı sen Metin abi?
Ne?
Anancı puşt.
Neyi Yasu?
Sniper aldın mı dedim de. Beni kim görüyor arkadaş?
He. İşte bak bu leşeni hale getirdim.
Ya anam diyor durmadan.
Oğlum bunlar bizi nasıl şey yapıyor ya, ben anlamadım.
Kardeşim milletin anasında sahne mi?
Bilmiyorum ki.
Ya tamam videodayım genco ya.
<laughs> Sen karışma.
Kardeşim. Metin abi yalnız dikkat et, bunlar görüyor.
Oh, bum.
Bilgin olsun.
Artık göremiyor.
O da öldü. Aynen artık göremiyor.
Lan bir tane alarm şey varmış.
Vurdum. Lan. Ağzına tüküreyim. İlla o uçak mı yani? Allah Allah Allah.
Ya oğlum ne ara göründü lan?
Abi bilmiyorum ya. Aha, ey baba.
Oğlum bir tane daha alarm var, bir tane daha alarm var. Alarmı çaldırttır. Haydi.
<laughs> İstersen tekrar baştan yap, fark etmez.
Tamam dur restart mı yapak dur.
Ya abi bunlar çok saçma şekilde görüyor ya, ben anlamadım ki. Bunlara ya zeka beklemiş hayvan herifler.
Oğlum ben anlamıyorum. Far Cry 6'da yapay zekaları bok gibi. Anasını zaten burada maşallah yani. Adamlar 2-3 kilometreden öteden görüyorlar ama.
Outpost. Ben direkt ilerliyorum arkadaş, tükürürüm ya.
Şöyle, şöyle şu canım sıkıldı. Şu tüm camları kırıyorum ben.
Lan! Ha ölmedi sandım. O da öldü. Gecikmeli vuruyor arkadaş. İlginç ki.
Kamışla oynama.
Hop gitti.
Ruhlar olsun.
Tamam bir kişi daha gitti aşağıda. Yukarıda bam bam ilerleyeceğim arkadaş.
Ha şu kulede arkadaş varmış. Aa o da gitti.
Gidelim.
Lan nasıl gördün oğlum ya? Ha gördü. Ha şu an sadece şüpheli.
Oğlum 24 tane ok ne lan? Böyle en az böyle 50-100 tane yapaydınız ha.
Metin abi yalnız şeyiz. Bilgileri var. Ama şu an arıyorlar herhalde.
Hmm,
Tam olarak bizi görmediler ama.
tamam. Şu sniper'cıları al ilk önce. Yani bir de gözetleme kulesi ona.
Oğlum hareket ediyor, ağzını kırayım, vuramıyorum ki.
Anam.
Gitti. Cici Allah. Oğlum nasıl görüyorsunuz oğlum?
Görmedim.
Nereden bakıyorsunuz? Ben anlamadım ki sizin nasıl bir göz var arkadaş. Gerçek oyunda yani böyle göz olmaz ki arkadaş.
Kartal gözü yemiyor. Gerçek oyuncunun böyle bir gözü yok ama. Oğlum bir dur lan.
Boçonko.
Adam arabayla gelmiş lan.
He he aynen.
Aa bak bir tanesi gözetleme şeyinde. O yüzden sürekli bizi görüyor ama.
Öldü.
Vatan haini.
Hemen kulesinde.
Öldü. Ben öldürüyorum yavaş yavaş Metin abi.
Nasıl
Ne oluyor oğlum? Baga girdi arkadaş. Hay senin.
görmedi?
Öldü.
Helal.
Bir tane VIP'miz var.
Ya ananı.
Alarm çaldı, ağzına tüküreyim. Ya çok saçma ya. O kadar görünmezken nasıl görüyorsunuz? Nasıl bir kafaya sahipsiniz oğlum siz ya? Sadece seni görmüşler ha bu arada.
Vallahi billahi ya.
Abi ha.
Ne?
Öldü.
Neyse hepsini öldürek ya. Zaten arcade harita zaten bu.
Öldü.
Ama şey sensitivity baya yüksek. Onu bir şey yapmam lazım. Bir tık kısmam lazım. Aim sensitivity'sini.
Aa bu John Seed lan. Ne işi var oğlum, adam ölmüyor da. Öldü. Aha ama sağ olsun John Seed'in de koruyucuları varmış.
Evet.
Hepsi şu an bana saldırıyor. Lan. Ha yani siz diyorsunuz ki zorla beni öldü. Allah. Neden bunlar çoğaldı. Biz bir anda 5 kişi oluruz der gibi.
Hı, hayırdır lan? Gibisinden böyle.
Lan. Dur öleceğim lan. Hayırdır oğlum. Kime şekil şükür yapıyorsunuz? Ya gelin gelin, babası gelsin arkadaş.
Nerede? Lan bir dur.
Taramacı geldi ağzına herhalde. Oğlum ölsene. Aa bıçak attım. Öldü easy. John Seed öldü kardeşim. Geçmiş olsun. Ana patlayıcı gelmiş. Ana!
Yanıyorum. Var yanıyorum. Kendimi zor dışarı attım ağzına kırayım. Yandım.
Emrah koş.
La oğlum siz hayırdır la? Kime şekil şükür? Diyorsunuz oğlum.
Hani
Her yere de mermi koymuş oyun. Maşallah hareketli kim koymuşsa maşallah. Aha geberdi.
Mermi koymuyordu.
oy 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 oy. Görmen lazımdı. Çok güzel patladı o.
Lan oğlum şu bıçı kabul et artık vücuduna da. Artık vücuduna kabul et onu.
Helal lan. Kardeşim o vücuduna bir kere girecek.
Bir tane daha yapalım, zaten 7 dakika oldu ya.
Ne diyorsun lan?
7 dakikada bitirmişiz yani, aslında daha kısa da bitebilirmiş yani.
Evet.
Restart'a attık ya, restart ondan.
Acaba bu Step Berry acaba bu map'te de kaç dakikada bitiriyordur abi?
5 saniyede.
Çok kısa bir sürede bitiriyordur ya. Biz bir 7 dakikada bitirdiysek o büyük ihtimalle 3-4 dakikada bitirir yani tahmini.
Ya 2-3 dakikada bir şey yani. Sana da 5 saniyede ya. 5 saniyede.
Talla mı? Talla bir 10 saate bitirir inşallah. Talla.
Anamla oynama. Heh.
Ya oğlum işsiz misin lan sen peki?
Hasan 2,5 saat BF 2042 bekleyeceğim.
İndireceksin, yapacak bir şey yok.
Yaşasın lan.
O kadar aldım. 250 lira götümüze girdi.
Dumanlı modern Gunslinger. Aa bak şurada biraz şu RDR moduna girek bakalım burada da.
Hatta 250 lira değil Hasan, ne kadar girdi?
No.
Hı.
253 lira girdi.
Bir şey değilmiş lan.
Niye biliyor musun o 3 lira? Kartı kaydetmek için para kestim. Mecbur Can abiden para istemek zorunda kaldım da şakacı gibi. <laughs>
Neyse verirsin ya. Can abi ya şimdi.
3 lira lan. 3 lirayı veririm canım.
Oh. Şimdi olsun.
3 lirayla oynama. <laughs>
Yine görmesin dedim.
Tamam, dikkatli ol.
Aldım.
Şşş.
Ya Allah'ınızı seversen yeter ya.
Lan ne ara gör?
Hala yeter kardeşim ya.
Yeter la yeter yeter. Bıktık la. Bir değişiklik olsun.
Aa, mı?
Neresi lan? Biz buradan nasıl çıkacağız? Ay, arkaya doğru gideceğiz.
Nereden lan, burada mı çıkıyoruz ha?
Buradan değil, oradan değil. Ha, buradan. Bu ne yapıyor?
Yok.
Ha öldü.
İyi misin abla sen?
Abo, baksana kaç var.
Anam!
Anana anana dur dur dur. Lan sus sus.
Arkada mı lan?
Anam.
Arkadaymış. La Allah ya, bunlar izi ya.
Oğlum 48 tane var lan.
Ama sniper var, dikkat et.
Shotgun ya. Ay amına koyayım senin shotgun gibi.
Oğlum öleceğim, gebereceğim. Ey. Bir yere saklan öyle vur Metin abi, yoksa imkansız.
Oğlum yeter şu shotgun'dan sıkım sıyrıldı ya. Şunu getirmeyin bak diye.
Metin abi sniper var, ona dikkat et.
Dur ben o sniper'a şimdi ağzına sıçtım şimdi onun.
Oğlum nasıl vuruyorlar lan hayvan gibi.
Burada. Vay amına koyayım.
Helalsin Metin abi.
Mantıklı.
Vallahi mı?
Çok mantıklı ya. Uf, uğraş var ya çok üst düzey ya.
Bu ne iş? Hem senin interneti hem Metin abinin interneti hem Hasan'ın interneti alsam indirebilir miyim acaba hepsini?
İndirirsin.
Ya mantıken yani
Oğlum mantıklı düşüne biraz Talla ya.
azıcık biraz bir beynini kullan.
Uleş'te gerçek 100 megabit var. Metin abi de sahte 50 megabit var. Hasan'da da sahte 100 var.
Sahte 50 megabit ne oğlum? Benimki gerçek seninki sahte amına.
<laughs> Hayır sevgili sahte.
Üstte çatıda adam var Metin abi.
İşe bak. İnternetin hale getir lan.
Alın lan Hacı Bekir lokum.
Oğlum ne yapıyor lan? Grup yapıyorlar buradan. Gel lan buraya.
Oo, bunu
Allah her şeyde yanlış anlamayın la.
Ulaş çok sever. Yok ben yanlış anlıyorum da Ulaş çok seviyor.
Yanlış anlıyorsun işte yanlış. Biz ne oynuyorsan ne diyorsun oğlum?
Lan oğlum kalabalık grup geldiler lan bunlara. Ne oluyor kardeşim?
Ah!
Kapalıyız bugün. Kapalıyız kardeşim. Damsız almıyoruz.
Lan oğlum sıktım lan. Ölmedi herif. Aşırı manyak ya bunlar.
Vallahi öyle ya. Kardeşim kapalıyız diyoruz. Damsız almıyoruz diyoruz ama.
27 kill 30 oldu. O şey 30'a yaklaştık. Nerede diğerleri? Ha şu ileride tane Metin abi.
Ee,
Hop geriye doğru çıkabiliyor muyuz öyle? Öyle bir şey yok.
Geriye doğru çıkabiliyor mu ki ya? Öyle bir şey yok bence.
Ne bileyim denedim de. Hadi gel. Bir snipimiz var sadece şurada. Aa ölmedi lan. Gitti. GG sniper gitti. Görev nerede ağzına kırayım?
Luh et.
28 kill oldu sadece. Burada kimse yok. Bu mağaranın sonu uçsuz bucaksız, kimse yok burada.
Ne? Bir dakika. O bir de arayacağız mı lan böyle bölge bölge? Ha gel lan şey gel buraya gel buraya gel. Buraya gel buraya.
Geliyorum. Gittim baktım anladım orada var mı diye. Ne yapayım Metin abi hayırdır?
Ee, Canım sıkıldı la öyle orası.
Metin abi can sıkınca burası geliyor ama.
Gel buraya gel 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 gel. Ne acaba bu raydan tren raydan mı gideceğiz acaba geriye doğru?
Diğer tarafı boş. Diğer tarafta hiç gitmenin anlamı bile yok.
Hı. Aa dur lan.
Canım sıkıldı kardeş.
Şurada adamlar gözüküyor bak bak gördün mü?
Hay senin o kadar o yol gittim la ben.
Bizimle dalga geçiyorlar.
Bize götten geliyor.
Ne ya Talla ne diyorsun, ne boş yapıyorsun oğlum ya. Niye böylesin peki?
Oğlum o kardeşim bilmiyorum o boş üst yetkili servis ama.
Iy, fazla yememiş oldu.
Ya iyiydi. Gayet iyiydi bence.
Sessiz gidebiliriz istiyorsan Metin abi. Halen sessizliğimizi koruyabiliriz.
Lan dur.
Hasan 284 GB bana iyi girdi ha.
Oğlum nasıl susturucu takılı ya sniper'da?
Oğlum sizde çenafir göz mü var? Nasıl bir kulak bu amına?
Çocuğum.
Rainbow
Şu bıçı bir yer misin? Allah ne de attım herife.
Bravo Six Going Dark Bitches.
Ya abi harbiden ciddi söylüyorum yani. Bu ne saçmalıktır ya.
Ne bileyim ben ya.
Al kardeş.
Kardeşim sen gerçekçilik istiyordun. Al sana gerçekçilik dedi oyun yani.
Ya arkadaş snipe tamam da susturucu var. Gerçek hayatta görün duyması mümkün değil.
Ama Hardline oyunu şey mi? Kaç saatte bitiyor hikayesi?
Ne?
Bilmem.
Onu bilmiyorum. Hatta onu bilmiyorum da o gene sürüyor bir 15
Hasan oynamamış mıydı lan onu?
Neyi la?
Hardline'yi.
15 yaklaşık 15-20 saat sürüyor.
Hardline ya. Bende var mıydı ki oğlum Hardline oynayayım?
Sen neyi oynadın? Bir tane oyun oynadın yayında.
Ben BF1'i bitirdim sadece.
Hangi BF'ydi? Yok, yayında.
BF1. Bilmiyorum, hatırlamıyorum Tala.
Yayında sen bir tane BF bitirdin. Yayında bitirdin.
BF ha 3 ya da 4 olması lazım herhalde. Ama Game Pass vardı, ondan da bitirebildim ben. 4'tü 4 4 müydü? 3 3 3 3 3 3 3 4 değil 4, aynen 3.
Of ananı öldüm. Onda işte 15 mi 20 saat öyle bir şey sürüyor.
Sen abi öldün mü ya sen?
Evet. Ne yazık
Geliyorum Metin abi, bizde koma yok arkada.
kardeşim geride adam bırakmayız. No man left behind.
Gemide bırakmazsın, karada bırak.
Ya abi geliyor yalnız bu, hızlı olsam iyi olacak.
Ya Yeager'a bir buçuk X verin artık ya.
Eyvallah babuş.
Şu Yeager orospu çocuğum ya.
Ya Talla Allah'ını.
Harbi Yeager'a hiçbir şey vermiyorlar ya.
Harbi
Yeager'a üzülüyorum yemin.
demek ki öyleymiş ama adamlar için.
Kusura bakma köpecik.
Oğlum bir yerden kayma hareketi yaptım tavuk öldü lan.
Metin abi bir dakika, onu ben üstten öldüreceğim de.
Yeager'a mesela bir şey diyeceğim. Yeager'a 1.5 X verseler ne olur?
Ha içerideymiş ya.
Ne bileyim oğlum ben sonra Ubisoft'a git söyle ona.
Ya tüküreceğim, aşağıya eğileyim dedim, vuramadım.
Hadi bak.
Evet, bu videoluk da bu kadardı gençler. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.